Merhaba arkadaşlar. Bugün bu ponileri boyuyoruz. Biri böyle olacak.
Yavaş yavaş göster.
Böyle. Ama ben en çok bunu seviyorum. Bir de bunu seviyorum. Kuyrukları gitti ama. Kuyrukları koptu. Bununki takıp çıkarılabiliyordu. Ama takmak istemedik. O zaman biz başlayalım. Bu hangisi gösterelim ilk önce arkadaşlara. Bu bu arkadaşlar. Hadi boyamaya başlayalım.
Hangisi? Şu mu?
Heh, bu.
Tamam.
Evet.
Şöyle koyayım. Ben de onu boyayacağım çünkü.
Öyle durabileceğini sanmıyorum.
Tamam, durmaz.
Şöyle dursun. Ama ayakları, balonları falan gözükmüyor.
Şurada bir kolu gözüküyor.
O bir kolu gözüküyor da açık yapmaya çalış. Ben de bulayım bir tane. Ben tam cildinin rengini buldum. Ama yapacak bir şey yok artık anne. Boyadın.
Aynı renk yapmak zorunda değiliz.
Evet, aynı renk olmasın zaten. Gözünün rengi beyaz mı? Bir alarm çalabilir. O da kardeşini okuldan alma saati alarmı.
Daha bir saat var kardeşini almamıza.
Ne?
Evet.
Hala bir saat mi? Az önce bir saatti.
Bir saate yakın diyelim o zaman.
Yarım saat.
Bir saate yakın.
Hı. Ben olsam öyle bakarak boyamazdım. Çünkü bunu biliyorum.
Ben senin kadar ponilerle haşir neşir olmadığım için ben bilemeyebiliyorum.
Daha koyu bir pembe var mı? Şöyle dökmek istiyorum anne. Dökebilir miyim?
İstediğini yapabilirsin.
Şuraya dökeyim. Aman. O ponilere bakmak istemezsen bana da sorabilirsin. Bana da bakabilirsin. Aman çok vurduk. Başka pembe var mı? Ya yokmuş.
Al.
Hem arkasından daha açık bir pembeyle gidince daha güzel oluyor. Ben şuraya kadar filan koyu bir pembeyle gideceğim. Ay ucunu biraz sivrileştireceğim. Şimdi. Ay. Ay dökülüyor.
Evet, o biraz zor açılıyor. Az kalmış ya.
Ay anne açar mısın?
Açarım, ver.
Nerede kaldım? Biraz yaklaştıracağım. Anne ben hani sana dolandırıcı resmin arkasında dedim ya bak onu çizdim.
Hı hı.
<laughs> Açıldı. Ucu. Ay böyle daha bir koyu gözüktü ya.
Arkadaşlar bu arada en güzel kim boyuyor yorumlara yazın. Daha bir tane Sparkles sanırım bu. Bir de şunların adlarını yazar mısınız arkadaşlar? Bilmiyoruz. Anne bu arada ben senden ne istedim?
Ne istedin?
Keçeli kalem seti istedim.
Evet.
İnce uçlu kalın uçlu olması onlar fark etmiyor. Kalın uçla da yazarım. İnce uçla da yazarım. Ben şunun arka kısmını şöyle pembe boyayacağım.
Peki şu hangisiydi? Bu mor muydu?
O mor değildi, buydu.
O mu? Tamam, ben ona geçiyorum.
Evet. Ama saçının rengi biraz farklı.
Olabilir.
Saçı rengarenk bu arada. İstediğin renkle yapabilirsin saçının rengini ya. Buna benzemesine gerek yok saçının rengi.
Peki.
Ayrıca anneciğim öyle olmayacaktı, böyle olacaktı. Sadece dilini boyayacaktık.
Aa, ben komple ağzını boyadım.
Orasını. Böyle olacaktı. Yardım edeyim. Yani biraz daha iyi oldu sanırım. Ben de ona geçeyim o zaman. Alayım şunu. Canım. Anne ben ona biraz daha benzesin diye böyle yapıyorum. Şöyle yapacağım. Şu biraz daha benziyor. Anne baksana benimkine. Ayrıca burası da saçı.
Hmm. Evet, ben renk renk boyuyorum.
Evet, onun saçında mor da vardı. Ama o moru koyarak bence kötü yaptım.
Herkesin kendi zevki.
Ben olsam o mor yerine bu moru kullanırdım.
Şöyle bir açık mavi buldum.
Anne hani bu lacivert değildi, mordu?
Hmm.
<laughs> Ben de açık mavi. Ona göre biraz daha şunu benzettim yani. Tamam, bunu az bastırırsam böyle olur. Böyle olur. Ben kafasından başlamadım anne. Burada ben kanatlarını biraz daha açık bir mavi veya biraz daha koyu bir mavi yapmak istiyorum.
Olur.
Sen de öyle yap bence. Bence öyle güzel oluyor çünkü. Bak anne, şu burnunun aynılığına bakar mısın?
Hı hı.
Ne kadar benziyor.
Anne bunu da önce ben bitireceğim. İnanıyorum. Evet, bunu da önce ben bitirdim. Yay! Bunu boyayacağım şimdi. Cowboy.
Kanatları kalmış.
Aa, kanatları. Şunu da boyayacağım kanatlarını da. Benimki bitti bile. Bitti. Tamam. Ben şimdi Cowboy Pony'yi boyayacağım. Tamam. Cowboy Pony şuydu galiba. Bu galiba Apple yok. Apple olmaz. Ya adını bilmiyorum ya adını.
Ben de hiç bilmiyorum. Sallayamayacağım şu anda. Hiçbirisinin ismini bilmiyorum.
Aa yok, tokaladım şeymiş. Ayrıca böyle tuttum. <laughs>
Al al, bir şey olmaz.
Evet, ucu kırıktı. Eyvah.
<laughs> Bir şey olmaz.
Şimdi
Aa, bunun kafasında şapka var ki. Bak burası şapka.
biliyorum ki.
Ha, ben bilmiyordum. Bir anda senin bilmediğin şeyi söyledim diye sevinmiştim. <laughs> Sen de çok güzel beni tersi köşeye düşürdün. Biliyorum ki.
Ama biliyorum. Anne.
Evet.
Ayrıca
Aynısıymış meğersem.
tıpatıp aynı değil ama elmalarının uçları yok bunun. Uç yaparız ama şapkasının elmaları yok. Belki de yan dönmüştür. Belki de yan dönmüştür. Üf. Arkasına bir şey oldu sandım da. Çünkü yüksekleşti orası. Şimdi burası ne renkmiş? Turuncuymuş. Şunu kullanacağım. Şunu kullanacağım. Ay, şunu kullanacağım. Bir de arkadaşlar Rapunzel oldum. Bu da asam. Normalde bu Anna'nın değil mi?
Hı hı.
Anna'dan çıktı ama Elsa'dan çıkması lazım. Hatta Elsa'nın eldivenleri Anna'dan çıktı. Değil mi anne?
Evet kızım.
Öyle garip bir şey olabilir mi sizce arkadaşlar? Bence olamaz. Ay dilime değdi. Neyse. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sonuçta daha koyu bir renkle boyayacağım onu. Orayı. Kuyruğu. Kuyruk.
Kuyruğu pembeydi. Ay, sarıydı. Saçıyla aynı renkti.
Oh iyi ki de anne atmadın değil mi?
Hatırlamıyorum ki. <laughs> Şimdi yalan söylemeyeceğim. Peki sıra bunlara geldi. Hangisini yapalım?
Ay ben de onu yapmadım.
Yap bakalım.
Şimdi biraz daha koyulaştıracağım şapkasını. Karışmasın diye.
Anne beni bekleme, istediğini yap. Şu hangisiydi? Buydu. Kuyruğu.
Mor da onun da kuyruğu.
Ne? Nereden biliyorsun?
Hatırlıyorum.
Ben hatırlamıyorum. Sen nasıl hatırlıyorsun anne?
Sen peki onları kimin aldığını hatırlıyor musun?
Hatırlıyordum ama şimdi adını unuttum.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Videoyu izlerse çok üzülür. Bir düşün bakalım kimdi?
Hatırlamıyorum dedim.
Aysel teyzenin kızı. Büyük kızı. Neydi ismi?
Gamze teyze.
Aferin sana. <laughs>
Ben de şimdi ona geçirdim ama mor. Aynı mordan var mı? Var. Bu. Ama minicik.
Her renkten çoğunlukla ikişer tane var. Çünkü kalemlerin biri kardeşinin, biri senin genellikle.
Meryem de kırıyor. Baksanıza.
Çoğunlukla kırık kalemlerimizin teki.
Ve bu yüzden de şu anda Meryem'e çok kızgınım.
Aa, peki bunun boynuzu mormuş.
Aa anne!
Aa, onun ayağıymış, evet.
Bir de ayağı yok diyordum. Eli daha doğrusu.
Evet.
Ayağı yokmuş zaten. Tamam. Cildini boyamıyoruz anne.
Ama boynuzunu boyuyoruz.
Neden?
Çünkü boynuzu mor bak. Ay. Aa, beyazmış. Ben mora boyadım. <laughs> Artık çok geç.
Neyse bir şey olmaz.
Sileyim mi?
Silsen çıkar mı ki?
Çıkmaz. Çok bastırdım.
Neyse bir şey olmaz.
Şimdi hangisinde sıra? Ortadaki mi, alttaki mi?
Alttaki ben video çekeceğimizi duyunca hemen boyadım.
Tamam. Hangisi alttaki?
Alttaki bu.
Tamam.
İlk önce cildi. Ama zaten gözleri yeşil. Aa, biz hiçbirinin gözlerini boyamamışık ya.
Evet.
Neyse sonra boyarız. Video sonunda boyarız. Ama ben bir tane önden gideceğim. Çünkü benimkinin gözleri boyalı.
Hı hı.
Anne bu arada ben biraz daha hızlı boyuyorum senden. Baksana.
Fark ettim.
Sen de diğer videomuzda çok hızlıydın. Ne haber?
Hmm. Aa, öyle miydim?
Kanatları.
Anne bu arada yeri de var bunun, yer. Burada bu kuyruğunu boyamamışsın. Neyse. Hazır sarı elimdeyken boyayayım bari.
Kuyruğu sarı mı ki?
Anne hayır.
Hmm.
Bu arada bunun yeri de var. Çalılar da var.
Evet.
Anne şurasının neresi olduğunu biliyor musun? Orası saçı değil. Burası.
Kuyruğu. Aa, kuyruk buradan çık. Bak buradan geliyor kuyruğu. Bak.
Bu ağaçtı.
Ben öyle yaptım.
Ne yapalım? Arkadaşlar ben eskiden şimdi annem hastaneye gitti röntgen çektirirken dişine ben de telefona bakıyordum. Telefonuna bakıyordum annemin. Sonra bir şeyi büyüttüm. Sonra ne hatırladım söyleyeyim mi?
Hmm.
Anneme eski telefonunu tutuyordum. O artık benim telefonum. Eski telefonunu tutuyordum ona. Sonra böyle büyütüp böyle oynatarak <laughs> seni başkasına benzetiyorum diyordu.
<laughs>
Bundan daha komik bir şey yoktur. Ben daha saçlarını boyamadım. Hemen boyayayım, hemen boyayayım, hemen boyayım. Bitti. <laughs> Şaka tabii ki de bitmedi. Bu kadar çabuk bir şeyin saçı bu kadar çabuk bitemez. Değil mi?
Hı hı.
Ama anne en neşelisi bu. Sonra bir de güçlü olmak istiyorum, güçlü olmak istiyorum dedi bir filminde.
Bence de.
Sonra da Boğa'nın yanına gitti. Boğa da ona çok sert davrandı. Sonra da ağladı.
Hmm.
Bu muydu, bu muydu hatırlamıyorum.
Aa,
Sanırım buydu, buydu. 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 Son olarak bunu boyuyoruz. Bunun kuyruğu var.
ben boyadım.
Kuyruğu nereye gitti? Ha, pembeydi.
Hatta yarım kalmış, düzelteyim. <laughs>
Tamam, bitti. Şimdi bunu boyuyoruz.
O hangisiydi?
Şuydu. İlk önce açık mor. Anne ben bu sefer bunu alsam.
Al.
Annem çünkü el sanatı öğretmeni. Diğer videoda söylemiştim zaten. Değil mi?
Yani. Hı. Her videoda söylüyorsun hemen hemen.
Her videoda değil.
Hı.
Her resim videosunda diyelim daha doğru olur. Değil mi?
Evet.
Meryem'in gelmesine daha. Oho! O gelene kadar biz bitirdik bile.
Evet anneciğim.
Anne bunun ayakları var mı?
Arkada kalmış, arada kalmış.
Şu. Şunlar olabilir. Tabii sende onlar var mı?
İkimizin resmi aynı ama bence değil.
Sende var mı ki? Yok galiba. Yok. Anne sende yok. O.
Aynı resim kızım.
Anne senin burası var mı? Orası kuyruğu galiba. Şurası.
Bence vücudunun geri kalanı.
Ya anne şu ayağı ya. Ayağı bu. Bu ayağı. Ben boyadım. Bu ayağı. Anne o ayağıydı. Gerçekten o ayağıydı.
Tamam, sen ayak yap.
Anne bu arada bunun burası
Aa, evet.
kırmızı. <laughs> Ben orayı karıştırmamak için hemen boyayayım. Tamam boyadım. Burada hepsi ısırılmış. Ben ısırmadım.
<laughs>
Hepsinin ponilerinin kafası ısırılmış.
İnsanları kardeşten soğutacaksın. Kardeş kötü bir şey değil kızım. Sadece oyuncakları ısırıyor.
<laughs>
<laughs> Kalemleri kırıyor.
Ne? Eğer okul kalemlerini kırarsa ne olacak?
Okul kalemlerine dokunması yasak.
Ne?
Senin okul kalemlerine dokunması yasak.
Dın dın dın. Anne dişlerini boyamışsın kızım.
Evet. Koy bakalım yan yana hangimizinki daha güzel.
İyi de anne yerini boyamadık. Yer, çalı.
Geride mi boyayacağız?
Evet yeri de boyuyor.
Hadi boyayalım.
Gözlerini, hiçbirinin gözlerini boyamadık.
Hepsinin gözü yeşil mi?
Hayır. Hepsinin gözü farklı.
He, yeri mi boyayacağız?
Evet ilk önce yeşille yeri boyayalım.
Yavaş, sakin ol.
Oy yırtılıyordu.
Yırtacaksın, üzüleceksin sonra.
Yırt dedim tıp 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 anne tıp anne tıp anne tıp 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 tıp.
Emeklerin çöpe gidecek.
Ben böyle dokunana kadar konuşamaz. Tamam ben şimdi... Ah çalıyı unuttum. Aa, orada herhalde bir bank vardı. Kahverengi nerede? Şuradaymış. Bank boyayayım. Hepsinin gözüne geçiyoruz. Bunun gözü de yeşilmiş. Ama ona yer yok. Ha, şurada.
Hazır yeşil elindeyken şuralarını boyasana. Gözü çünkü orası. Şimdi bu siyah. Bu normal siyah. Bunu boyamıyoruz. Bunlar bitti. Bunun gözü pembe.
<laughs>
Her yeri pembe olduğu gibi bunun da gözü pembe. Ay kurşun kalem alıyorum. Kurşun kalem bu arada. Ya anne. Boyamayacağım ki. Bunu da olsa boyayamam. İyi şunu da boyayayım. Tamam. Şimdi bunun gözü ne renkmiş? Her yeri mavi olduğu gibi. Tabii ki de o da mavi. Gözü de mavi. Tamam şimdi hangisi kaldı? Bir tek mor kaldı. Mora da bakalım. Mor. Morunki de mor olduğunu tahmin etmiştim. Hemen şöyle boyayalım. Bitti. Arkadaşlar bence benimki daha güzel oldu. Çimenlerini saymayalım.
<laughs> Teşekkür ederim. Burnuma dokundum konuşuyorum. İkisi de çok güzel. Ben seçemedim. Ellerinize sağlık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Sen de teşekkür eder misin?
Teşekkür ederim arkadaşlar. Yani tam şimdilik izlemiş mi derler? Çünkü daha yeni çekiyoruz ya.
Evet, yükleyince izlerler inşallah.
Evet.
Tamam.
Bitince, bir dakika anne benimki bitmedi daha.
Benimki bitti.
Güneş de çizelim. Bitiyor.
Uhu.
Az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. Bitiyor. Arkadaşlar hangimizinki daha güzel olmuş yorumlara yazın lütfen. Beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Bu benimki, bu anneminki. Ya bence benimki daha güzel oldu. Çünkü annem bazı hatalar yapmış. Görüşmek üzere.